Akbük A B S Emlak ailesi olarak sevgiler, selamlar sunuyoruz. Bugün yine çok farklı bir portföyle karşınızdayız efendim. Bugün neredeyiz? Akbük'teyiz. Bahçeli iki artı bir full eşyalı e, güzel bir daireye konuk olacağız. Konum olarak güzel bir konumdayız. Şöyle anlatayım. Yaklaşık olarak yedi yüz metre mesafe aşağımızda halk plajımız mevcut. Halk plajına yakın, çarşıya yakın, pazara yakın. Pazar derseniz zaten yüz elli metre e, karşımızda kalıyor diyebilirim efendim. Görmüş olduğunuz alan dairemizin kullanım alanına ait bir bahçedir. İster yemyeşil bu haliyle bırakırsınız, İsterseniz hobi bahçesi gibi terenizi, rokanızı, domatesinizi, biberinizi de ekebilirsiniz. Toprakla uğraşmak istiyorum derseniz bu ev sizler için uygun olabilir. Hem büyük değil hem de işi kolay efendim. Keyifli, güzel bir oturumu var bu evin. Bu evin konseptini sevdim aslında. Hem bahçeli olacak, hem daire olacak, hem fiyatı uygun olacak. E daha ne olsun? E, ekstra olarak da daha iki yıllık bir bina burası. iki yıllık e, ve e, iskan problemi olmayan kullanışlı güzel bir ev diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ev sahibimiz buraya güzel biblolar koymuş, bahçe bibloları. Ekstra olarak e, ağaç tanımayı da çok severim biliyorsunuz. Şeftalidir, işte e, limondur vesaire, ne ağacı olduğunu bir türlü bulamadım. Kayısıya da benziyor ama erik değil. E, peki bu konuda sınıfta kaldık, biz devam edelim. Görmüş olduğunuz alan yine dairemizin kullanım alanı efendim. Burada keyifli dakikalar, keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Ekstra olarak özel bir tente yapılmış. Güneş geldiği zaman kapattığınızda bu alana kadar tente kapatacak ve güneşten korunmuş olacaksınız. Şimdi hep birlikte hiç vakit kaybetmiyoruz. Dairemizi gezmeye başlıyoruz. Ardından tekrardan bahçede buluşuyoruz. Buyurun.
Evet efendim, evimize, dairemize hoş geldiniz diyorum ve hemen evimizi gezmeye başlıyoruz. Görmüş olduğunuz alan salon alanımız. Salon alanında üçlü bir tane koltuğumuz var. İkili de tekli koltuğumuz var. Güzel aslında boyutları minimalin üzerinde olan geniş koltuk takımı görmüş olduğunuz gibi alana girmiş. <clears throat> Onun haricinde dört tane sandalyemiz ve bir masamız var. Yemek alanı için tahminimce yaz döneminde bu masa ve takım hemen buradan balkona açılan kapıdan tahminimce bahçeye çıkıyordur diye düşünüyorum. Ama ekstra olarak havaların soğuk olduğu dönemlerde bahçeyi ve balkonu kullanmadığınız zamanlarda da evin içerisinde de ideal, güzel bir şekilde yerini almış. Bu evde bir eksik var. Nasıl bir eksiğimiz var? Ankastre setimiz hariç her şey bu evde mevcut efendim. Görmüş olduğunuz beyaz eşyalar, görmüş olduğunuz mobilyalar, televizyon, her şey bu evde kalacak ve fiyatı eşyaları dahil çok iyi bir fiyat. Onunla alakalı bilgi almak isterseniz yorumlardan da bizlere ulaşabilirsiniz. Ben size hemen yatak odasını almak istiyorum. Aydınlık bir ev efendim. iki artı bir bahçe katı, bahçesi olan keyifli bir ev ve aydınlık bir ev. Görmüş olduğunuz üzere double bir yatağımız var. Ekstra olarak komodin vesaire konulabilir mi? Alan aslında çok geniş. Tabii ki hatta altı kapılı bir gardırop bu alan için bence ideal olacaktır. Ee, onun haricinde size söyleyebileceğim görmüş olduğunuz zemin, kapılar, çelik kapı, işçilik çok güzel yapılmış. Buradan diğer odamıza geldik. Bu odamızda misafir odası olsa gerek. Bu oda biraz daha yatağın e, büyük ama aslında alanı geniş gösterdiği bir bölüm diyebiliriz. Buradan yine yandaki bahçe alanımıza hakimiz. Yan bahçeyi görebiliyoruz ve giriş kapımızın da olduğu lokasyonda efendim. Hemen bu tarafa dönecek olursam da bu alanda şu anda salıncak var. Buraya da ekstra olarak bir üç kapılı dolap rahatlıkla yerleştirilebilir. Efendim burada çok banyolar, çok tuvaletler yok. Banyo ve tuvaletimiz ortak kullanım alanımız, tek banyo, tek tuvalet, tek lavabomuz var. Görmüş olduğunuz üzere elektrik saatiyle alakalı bir problem olduğu için size aydınlatıcıyı açamadık, haliyle gösteremedik. Merak ederseniz biz size detaylı resimlerini de tabii ki atabiliriz. Dilerseniz şimdi bahçeye çıkalım. Birazcık daha konuşalım, sohbet edelim ve ardından sizlere veda edelim.
Evet efendim, evimizi gezdik, gördük, dolaştık. İyi lokasyonda, bahçeli, eşyalı iki artı bir daire konumunda. Ekstra olarak plaja da yedi yüz metre bir uzaklığımız mevcut. Efendim dilerseniz biz bu evi beğendik, evle ilgili bilgi almak isteriz. Aşağıdaki numaralardan direkt bizlere ulaşabilirsiniz. Merak ettiğiniz her şeyi yorumlardan da yazarak bizlere iletebilirsiniz. Efendim bir sonraki çekimde görüşene dek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.